Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Arkadaşlar bugün Among Us oynuyoruz. Hangisine geçsem acaba? Dur bunlar şey, şuna girelim. Tahmin etmiştim var ya. Neyse. Şu. Şimdi bu da full artık yok artık LeBron James. Aha bu ne ya? Ya bu ne ya? Ne oluyor? Yani çık zaten, başka bir şey yaptığın yok zaten. Bak oda kurucusu şu pembek. Aa! Bak ya. Kardeş biz para avcısı değiliz. Bak. Bak. O kadar da dolandırıcı değiliz. Ne dolandırıcısı ben hala onu anlamadım. Ben bazen ne dediğimi bilmediğim halde öyle boş yapıyorum. Start. Sizi bekleyemeyeceğim. Neden bilmiyorum ama Caps Lock'a basıyorum. Mesnevi benden aldım. Ulu Mevlana Ali. Mesnevi benden aldım. Dua edin bana impostor gelmesin değil mi? Dua edin bana impostor gelmesin. Dua edin bana impostor gelsin. Allah'ım. Allah'ım neydi günah? Bakın. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Çok güzel alkışlıyorum ha. Elim şıkladı. Bir şıklıyor var ya. Voice hacker. Tell me brown. <laughs> Kanka şimdi kime vereceğim ben? Neyse ben şunu vereyim. Hadi be kardeşim ya. Heh. <laughs> Niye kardeşim bana verdiniz şimdi? Hayır yani benim günahım neydi abi? Ha söyler misin? Aha oyun dondu. Evet. Kardeşim oyun bug'da kaldı. Hadi ben çıkıyorum, görüşürüz. Ya böyle oyun olmaz olsun değil mi? Heh. Hadi bakalım. Hız yeterli olmayınca. Hadi bakayım. Bugün ne bileyim galiba 3. imposter oluşum. Hadi bakayım. Enter, enter, enter.
Aa, böyle imposterlık olmaz olsun be. Bir kişi kesecektim. Kesecektim derken yani killbotuna şok diye yapıştıracaktım bir tane. Mert. Hadi başlatın, boş yapmayın. Başlatın, boş yapmayın. Çok mantıklı. Dua edin bana imposter gelmesin, değil mi? <laughs> Mert ne oldu kardeşim? Düzgün cevap vermeyince hemen öyle imposter'ı kaparsın işte. Neyse. Bak. Heh. Hayır ya. Weapons'taki o asteroid görevi olmasın. Vent atla, vent atla, vent atla. Hayır hayır, kamera açık, kamera açık. Allah. Estağfurullah kardeşim. Allah'ım. Abi bendeki bu şans ne ya? Bak yine aynı görevler geldi ya. Aynı değil de şu ikisi aynı. Tamam yaptı say. O da orada admin'e bakıyor. Değişik vallahi ya. Keşke şurada vent olsaydı. Elektrikte değil mi? Power O2 diyecektim. Yani oksijen. Wo. Red. No no. No no. Red red.
Someone died. Red! Red! Hepsi red diyor. Kesin bizim şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 gidecek ya. Ok. Red hala bir şey demiyor. No, can't see me just can. Ne demek bu şimdi? Ops. <laughs> Adam galiba geğirdi oradan. Onun için ops yazdı. Oğlum çok güzel şok sesi çıkıyor ya. Öh ya, öh ya. Öh ya. Öh. Tamam yaptık sayı. Navigasyon. Şu. Zikzak görevi, zikzak. Zikzak, zikzak, zikzak. Zikzak drift görevi. Bravo. Aha şimdi işte. Hadi. Kardeşim galiba yalnız çalışacağım bu dünyada. Arkadaşlar bakın şimdi taktiğe bakın. Şuradan hemen hop. What? Ya. Kanka ben burada 17 saniye bekleyemem ama. Değişik ya valla. Kanka gel ben kameraları izleyeceğim çünkü. Yani kardeşim tam kameraları izleyecekken de başlamazsınız ya. Why? Cihan. Emin misin kardeşim? Bir daha düşün.
Acaba Mert'i mi şey yapsam? Dış dış. Neyse anladınız siz. Can fake task. No. Belki Can öyle istemiştir. Acaba Sedi ile o bu arkadaş mı? Bilmem ki. Ve yine oldu. Hadi bakalım ben kaldım bile. Kardeş ne yapsak? Şunu reaktörü gönder gelsin işte. Hadi lan size acıdım bu seferlik. Apple. Kanka buradan bir tanesi. Kardeş selamun aleyküm. Kanka dur ben gidip yapayım. Bu arada 10. dakikasının şeyine gelmiş. Aa şimdi bittim işte. Galiba şimdi bittik. Galiba şimdi. İşte işimiz bitti. Kurtarmaya çalışacağım ama hadi bakalım. Ya. Kardeşim ben bittim değil mi? Kardeşim hemen sabotaj. Hadi hadi. Allah dur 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 dur. Allah kan sabotaj dedi mi? Kardeşim benim sizinle bir alakam yok ya.
Al işte sizin için yaptım. Ne oldu yani? He, şimdi kalk mı oldu? Kardeş. Ve hadi bakayım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoların daha fazlasını istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olun. Hadi bakayım.